ÖZBİRLİK Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe'de bir su kaçak adresimiz vardı. Geldik, yer noktası olarak tespit ettik. E, patlağımız parkenin altındaydı. Termal kameramızla ve dinleme cihazımızla yerini tespit ettik. T, e, şu şekilde patlağımızın yerini gösterelim. Abi sana zahmet suyu açar mısın? Evet, patlağımız tam olarak maşonda. Kapat abi. Evet, patlağımız maşonumuzda. Şöyle. Şöyle maşon ortadan ikiye yarılmış abi. Zaten çizik bellidir. Evet, çizik net bir şekilde belli oluyor. Tamam. Burada e, T de e, eskimiş. T'yi ve maşonu şuradan keserek yenileyeceğiz. Parça boru atacağız. T'mizi burada yenileyeceğiz ve burada işlemi bitireceğiz. Tekrardan parkesinin tamiratını yapacağız. Parkesi burada kırmadan söktük. Tekrardan tamiratını yapacağız. Abimiz gidip başka bir usta getirmesine gerek yok. Evet. ÖZBİRLİK Tesisat e, ustaları şu an e, dediğimiz gibi su akar durur. ÖZBİRLİK Tesisat yolunu bulur. Bu şekilde tamiratımızı yapıp tekrar onarım yapıp çıkacağız. Haydi geçmiş olsun.